Ya bence olmalı. Yani bir erkek bir erkekten ya da bir kadın bir kadından hoşlanıyorsa zaten onu karşı cinse yöneltme olayı çok zor. Kendi seçimini yapmış. Bu dakikadan sonra insanlara bok yemek düşer <laughs> diyebilirim sadece.
Olmamalı. Çünkü Türkiye Müslüman bir ülke. İslamiyet'in hayır dediği bir şeye bizim de Müslüman bir toplum olarak evet dememiz düşünülemez.
Bence yasal olmalı ama şu anki ülke koşullarında bu pek olacağını zannetmiyorum ben.
Türk toplumunun aile yapısına uygun değil. Bence kesinlikle yasal olmamalı.
Yasal olmamalı.
Bence olmalı. Kimsenin özgürlüğünü kısıtlamak gerekmez yani.
Bence olmamalı.
Hakları.
Olmamalı.
Yalnız şu durumumuza bir bakarsanız.
Lan bıraksana bir kere.
Eşcinsel evlilik kesinlikle ve kesinlikle yasal olmamalı. Ha, lezbiyen olabilir belki ama eşcinsel kesinlikle hayır.
Sonuçta Allah bir dişi bir erkek yaratmış yani. Allah öyle görmüş, öyle devam etmeli.
Yasal olmamalı çünkü bizim toplumumuzun kültürel ahlak değerlerinin bozulmasına neden olur.
Ha ne oluyor? İki erkeği el ele tutuşurken görmek bize ne zarar veriyor? Ha evli olduğunu bilmek ne zarar verecek?
Burası Türkiye. Burada çok zor.
Biz o kadar daha gelişmedik. O soruya da cevap veremeyeceğim.
Daha o kültüre gelmedik daha. Bir 100 sene sonra olur.
Ya bence yasal olmalı ama Türkiye'nin kültürüne aykırı.
Zaten bize kız yok. Şimdi kız kızla evlenirse olmaz yani.
Hayır. Kesin hayır. Eşcinsel. Hayır.
Eşcinsel evlilik yasal olsun, benim için sorun değil. Ben eşcinsel değilim şahsen ama olanlar da takılabilir yani.
Özgürlük olduğu için onların da kendi hakları, kendi seçimleri. Umursamam yani. Evlenmelerine karşıyım.
Eşcinsel düğününe gitsem altını ikisine de takmak isterdim ama herhalde geline takardım. Çünkü hani o kadar özenmiş böyle.
Eşcinsel düğününe gitsem damada takarım ben büyük ihtimalle.
Halk ilk önce buna inanması lazım. Halk inandıktan sonra zaten gerisi gelir.
Cinsel tercihlere son derece saygılıyım. Sadece çocuk yetiştirmede klasik anne baba figürüne sanki ihtiyaç var gibi geliyor bana.
O kadar güzel kızlar veya genç erkekler varken bu gibi evlilikleri ben tavsiye etmiyorum yani.
Bence eşcinsel evliliği yasal olmalı çünkü hepimiz insanız.